Peygamber bu. Habibullah bu. Salavatullah ve selamu aleyh.
Allah'ım sana.
Kureyş'in 3,5 akılsız kafiri peygamberin arkasından gelip peygamberi tutacak. Peygamberin aleyhissalatu vesselamın büyüklüğüne kıyas mikyas mı var? Ona Allah deme, ne istersen de. Bütün kainat avcunun içinde bir nokta gibi durur hakikatinin yanında. Peygambere tazim vaciptir. Dört nal geldiler. Onlar da kılıç oynataraktan maşallah peygamberi tutacaklar. Peygamber yalnız gidiyor. Sıddık ile. Emir verdi Cenab-ı Allah bu mağarada oturmuş. Geldi müşrikler. Onların iz süren adamları var. Süre süre gelip mağaranın karşısında durdu böyle. İçeri baksa görecekler. O adam demiş ki iz burada bitti. Ya bu kimseler buradan gökyüzüne çıktı, ya yer yarılıp bunları sakladı veyahut bunun içerisindedir. Ya buradadır, ya göğe çıkmışlar, ya yere girip kaybolmuşlardır. Başka şey yok. Ebu Cehil demiş ki ya sen deli lakırdısı söyleme bize. Bu mağaraya nasıl girsin? Bunun kapısındaki bu örümcek ağları belki 1000 senelik. Aceleden ördü. Örümcek onun tertibatı yaptı. Öyle de oturup bakıyor. Onun gözüne baksa ödü patlayacaktı şeyi. Müşriklerin yaklaşıp bakmaya dursa onun gözünden gelen ile değdiği anında 1 milyonluk volt elektrik yakıyor gibi kül edecekti kendilerine. Öyle değseler, yaklaşsalar. O örümcek ne elamet örümcekti. O <laughs> örümcek ağları ne kadar kuvvet vardı üzerinde. Demişler kaç bin senelik mağara bu. Ondan sonra yabani güvercinler de kuluçkada oturuyorlar. Demiş ki bu bir defa bu örümcekler ağları parçalayıp girmesi lazımdı bunların buraya. Girmiş olsalar bu yabancı güvercinler katiyen insanla ünsiyet etmez, kaçıp gitmeleri lazımdı. Burada bunlar rahatça oturuyor. Ya nasıl burada? Senin bir yalanın var demişler. Öyle olamaz. Şimdi içeride Sıddık-ı Ekber Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz telaş gösterdiler. Kendileri için değil, müşrikler Efendimiz'e yetişip de bir eziyet vermesinler diye Efendimiz'den için o telaş gösterdi. O zaman Efendimiz buyurdu ki İz kâle li sahibihi la tahzen innallâhe ma'ana. Cenab-ı Hak Efendimizin sahibine, yani kendisinin yol arkadaşı olan Sıddık'a söylediğini naklediyor. Ki dedi ki la tahzen, mahzun olma, telaşlanma, eseflenme. İnnallâhe ma'ana. Allah bizimle beraber. Ben Allah ile beraberim. Allah bizimle beraber. Allah bizimle beraberdir. Sultanül Evliya olan Şeyhimiz Hazretleri bana dedi ki, orayı gösterdi. Burayı gösterdi Peygamber Sıddık'a dedi. Buraya bak dedi. Bir denizin böyle kıyısı oraya yetişmiş, bu tarafında mağaranın gemi hazır. Ya Ebu Bekir, onlar buradan buraya girerse biz buradan çıkarız. Bizim çıktığımız yere onlar gelemez. Allah bizimle beraberdir.
Amenna. Hay hay.
Nereye kaçalım dedik. Nereye kaçalım? Allah'a kaçalım. Allah nerede? Allah peygamberle beraber. Ayet bu. Yalancı kafirler inanmıyorlar. Zannediyorlar ki peygamberi boşuna ziyaret ediyoruz. Allah bizimle beraberdir diyen peygamber bugün ahirettedir. Allah onu bıraktı mı? Yoksa o mu Allah'ı bıraktı? Peygamberi ziyaretin Allah'ı ziyaret olduğunun farkında değil. Cahil güruhu. Peygambere gidiyorum. Peygamberi ziyaret Allah'ı ziyarettir. Neden? İnnallâhe ma'ana. Hiç şüphesiz Allah bizimlendir dedi Peygamber. Aleyhisselatü vesselam ayet ile Cenab-ı Hak da bildirdi. Bugün Allah o peygamberle mi değil mi? Evliyaullah ile de beraberdir. Evliyaullah ile de beraberdir. Onun için evliyayı ziyaret gene onlara da Allah'a ziyaret. Sırrını bileceksin. O zaman onlar ile onlara kaçan kimseler dünyada da onların makamlarında emn-i aman vardır. Ahirette de cehennem böyle evler gibi kıvılcımları atarken onların etrafında toplananlara dokunmaz.
Onun için Allah ile olunuz, Allah'a kaçınız dediğinde Allah'ı nerede bulalım? Allah evliyasıyla beraber, enbiyasıyla beraber Sultanül Enbiya aleyhimussalatu vesselam Efendimizle beraber onlara kaç, selamet bulursun. Huzursuz isen, huzur bulmak istersen onlara git. Gezenlerini bulursan onlarla beraber ol. Gezenlerini bulmazsan yatırlarına bak. Yatırlarına gel. Bu hakikattır. Söyleyeyim. Allah peygamberle beraberdir diyor. İnne ma'ye Rabbi dedi Musa peygamber. Şüphesiz benimlendir Rabbi. Efendimiz edeblen İnnallâhe ma'ana, şüphesiz Allah'ım bizimlendir Allah'ımız. Orada bir hizmet oldu da o hikmetle orada durdurttu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Cenab-ı Mevla. Orada İslam'ın manevi hayatının temeli kalplere efendim verilecek olan kuvvet menbaını orada verdi Cenab-ı Hak. Efendimiz'e doğrudan telkin edip kendi zatının zikrini verdi. <coughs> Allahu, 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 Hak. Bu zatının zikridir. O telkini Peygamberimize yaptı aleyhissalatü vesselam'a. O da ona da emreyledi, Sıddık'a yaptı. Sıddık da telkini aldıktan sonra 7007 Sadat-ı Nakşibendiyunlar oraya yetişip onlara telkin verdi. Sonra onlara etbaları gelip onların telkin yaptı. Onun için Nakşibendi tarikatına yetişen tarikat yoktur. Yol yoktur. Üste durur o. Allah'ın bizzat kendisinin zikrini telkin ettiği için Cebrail arada yoktur. Bazıları Cebrail'i söyler, onlar o cihetten haberi olmayan taifadır. Allah Celle ve Ala'dan Habibine, Habibinden Sıddık'a, Sıddık'tan Sadat-ı Nakşibendiyunlara. O hizmet için o hikmetle orada bulundurdu. Ondan sonra yola revan oldular. Peki Cenab-ı Mevla bizi uyandırsın.
Amin.
Aşkı Muhammedi ile kalplerimizi ihya etsin.
Amin.
Aşkullah'a biz dayanamayız. Aşkı Muhammediye'ye de dayanamayız da hafif olaraktan evliyalarının efendim muhabbetiyle bizi ihya eylesin.
Amin.
Dünyada da onlarla buluştursun.
Amin.
Ahirette de onların sancağının altında bizi haşreylesin.
Amin.
Destur ya Seyyidena medet. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.